Kaç kere aşık oldunuz?
Ee, ben bir kere aşık oldum. yedi sene önce aşık olmuştum. Şu an tekrar kavuştum ve beraberiz, mutluyum.
Bir kere aşık oldum. O da geçmişte yaptığım hatalar yüzünden o kızı da kaybettim. Bunun için de çok pişmanım.
Ee, her otobüste değişiyor.
Bir kere oldum. Aşk bir kere yaşanır. Ben de bir kere oldum.
Kaç kez aşık oldum? Ee, bir kere aşık oldum. O da şu an zaten hayatımda.
Bir kere aşık oldum hayatım boyunca. Bu kadar.
Hiç aşık olmadım.
Bir kez aşık oldum. İlk sevgilimde hala ayrıyız.
Her gördüğüm Trabzon'da aşık oluyorum.
Hiç olmadım ya. Gerek de duymuyorum.
Hayatımda sadece bir kere aşık oldum. O da bu sene. Ondan önce hayatıma giren insanlara sadece aşık oldum sandım.
Bu. Bir kere aşık oldum, onda da pişman oldum.
Ha, bir defa aşık oldum, o da şimdikiyle.
Her gördüğüm Ankaralı'ya aşık oluyorum.
Bir kez aşık oldum, o da dünyalar güzeli. Dünyaya gelsem bir kere daha onunla aşık olurum.
Bir kez aşık oldum.
Bir kere oldum tüm hayatım boyunca. Sadece bir kere.
Hayatımda iki üç defa aşık oldum ama sonuncu defa aşkımı yani diğerlerine göre ayırıyorum. Arada fark görüyorum. Onun gibisi ne bir daha tadar mıyım bilmiyorum. Yani en sonki aşkım tek aşkım diyebilirim.
İnsan bence sadece hayatta bir kez aşık olur gerçek manada. Ondan sonrakileri de yani birazcık daha böyle duygusuzlaşıyor bence.